Merhaba çocuklar. Bugün sizlere çok güzel bir oyun öğreteceğim. Şarkı öğreteceğim. Drama yapacağız. Evet çocuklar. Hani sizinle geçen hafta böyle tırtıl yapmıştık ya. Biu, biu, biu. <laughs> Mingo, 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 mingo. Tırtıl, tırtıl, tırtıl. Evet, şimdi onunla ilgili bir şarkı söyleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Tırt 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 narinirinam, tırt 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 narinirinam, tırt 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 narinirinam, tırt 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 narinirinam. Evet çocuklar, tırtılım çok güzel elma yedi. Elmayı kırt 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 yaptı. Hadi bakalım. Siz de bununla ilgili güzel bir dramatize yapıp böyle oyuncaklar yapıp çoraptan bana gönderin, olur mu? Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.